Karatay Belediyesi ilçe genelinde vatandaşların ulaşımlarını daha rahat ve modern şekilde sağlayabilmeleri için projelerini bir bir hayata geçiriyor. Planlanan programın dahilinde yol çalışmalarını sürdüren ekipler mahalle ve caddelerdeki asfalt çalışmalarını eş zamanlı olarak sanayi bölgelerinde de yürütüyor. Karatay Belediyesi bu kapsamda Fevzi Çakmak Mahallesi'nde sanayi yollarının kalitesini artırmak için sıcak asfalt serimi gerçekleştirdi. Yapılan sıcak asfaltlama çalışması sanayi bölgesinin modern bir görünüme kavuşmasını sağlarken araçların yolda yıpranmasını da en aza indiriyor. Konya'nın ekonomisine ve istihdamına ciddi katkı sunan sanayi bölgelerindeki çalışmalarının önemine değinen Başkan Hasan Kılca, bölgedeki esnafın talep ve ihtiyaçlarını göz önünde bulundurarak bu çalışmayı hayata geçirdiklerini belirtti. Başkan Kılca, Karatay'ımızın ulaşım ağını daha güvenli ve akıcı hale getirmek amacıyla yerleşim alanlarındaki sıcak asfalt çalışmalarımızla eş zamanlı olarak yeni sanayi bölgelerimizde asfalt serimlerimizi gerçekleştiriyoruz. Bu altyapı yatırımlarımız sanayi bölgesinin gelişmesine ve esnafımıza daha konforlu çalışma koşulları sağlamasına önemli katkılar sunuyor dedi.